Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Tam Adana Televizyonu Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar 31 Mart seçimleri öncesinde ihtiyaç sahibi emeklilere vaat ettiği 5000 TL'lik bayram ikramiyesinin başvuru sürecinin tamamlandığını ve kriterleri karşılayan yaklaşık 1000 emekliye Kurban Bayramı öncesi ikramiyelerinin hesaplarına yatıracağının müjdesini verdi. Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar 31 Mart seçimleri öncesinde ihtiyaç sahibi emekliler için verdiği 5000 TL'lik bayram ikramiyesi vaadini gerçeğe dönüştürdü. Belediye tarafından karşılanacak ikramiye için başvuru sürecinin tamamlandığını belirten Başkan Kadir Aydar, kriterleri karşılayan yaklaşık 1000 emekliye Kurban Bayramı öncesi ikramiyelerinin hesaplarına yatırılacağını duyurdu.
Ankara kaynaklı edinilen bilgilere göre Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde gelir gider, vergi, tahakkuk, ihale dosyaları ve doğrudan temin incelemesi gerçekleştirilecek. Bir eksiklik halinde uyaracak kasıt veya usulsüzlük varsa suç duyurusunda bulunabilecek. Sayıştay denetçileri artık sadece bir önceki mali yılı değil, içinde bulunan yılı da denetleme yetkisine sahip. Bilindiği üzere belediyelerin dış denetimleri il özel idareleri gibi Sayıştay tarafından da yapılıyor. Genel yönetim kapsamındaki kamu idarelerinin gelir gider ve mallarına ilişkin hesap ve işlemlerinin kanunlara ve diğer hukuki düzenlemelere uygun olup olmadığını denetleyip sorumluların hesap ve işlemlerinde kamu zararına yol açan hususları kesin hükme bağlıyor. Adana Valiliğinden yapılan açıklamada 2872 sayılı Çevre Kanunu'nun 20. maddesinde yer alan hükümlere aykırı olarak anız yakanlara dekar başına 386 TL idari para cezası kesileceği açıklandı. Anız yakma işleminin orman ve sulak alanlara bitişik olması ve meskun mahallelerde gerçekleştirilmesi durumunda ise ceza 5 kat arttırılarak uygulanacak. Ayrıca çevre kanununda yer alan ve yılda ikinci ürün ekilen yörelerde valiliklerin sorumluluk ve kontrolünde anız yakılmasını mümkün kılan kararın Adana'yı kapsayamayacağı ve valilik kontrolünde anız yakılmasına da izin verilmeyeceğini belirtildi. Yüreğir Ziraat Odası Başkanı Mehmet Akın Doğan, çiftçilerin işçi bulabilmek için daha yüksek ücretler ödemek zorunda kaldığını, bunun tarım ürünlerinin maliyetlerinin yükselmesine neden olduğunu söyledi. Türkiye'nin en verimli tarım bölgelerinden biri olan Çukurova'da hasat zamanı mevsimlik işçi bulunmaması nedeniyle çiftçiler büyük bir krizle karşı karşıya. Bu durum tarım üretiminde ciddi aksamalara ve ekonomik kayıplara yol açıyor. Yüreğir Ziraat Odası Başkanı Mehmet Akın Doğan, Çukurova'nın yıllardır tarım üretiminde ülkemizin lokomotif bölgelerinden biri olduğuna, ancak son yıllarda hasat döneminde bölgede mevsimlik işçi bulmanın giderek zorlaştığını söyleyerek, mevsimlik işçi eksikliği sadece ürünlerin zamanında hasat edilmemesiyle kalmıyor. Aynı zamanda üretim maliyetlerini de arttırıyor. Çiftçiler işçi bulabilmek için daha yüksek ücretler ödemek zorunda kalıyor. Bu da tarım ürünlerinin maliyetlerinin yükselmesine neden oluyor dedi. Kozan ilçesine bağlı Çamdere, Çullu Uşağı, Düzağaç mahallelerinde belirli lokasyonlarda görülen çekirge yoğunluğunun Kozan İlçe ve Tarım Orman Müdürlüğü'ne gelen şikayetler sonrasında Tarım Müdürlüğü Ziraat Mühendisleri tarafından yerinde inceleme yapıldı. Ekipler bölgede ekili arazi sahiplerini konu hakkında bilgilendirdi. Çekirge mücadelesi devlet destekli mücadele programında olması sebebiyle ilaçlama için ihtiyaç duyulan bitki koruma ürünleri ücretsiz olarak İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından aynı günde çiftçilere verilerek çekirge ile mücadeleye başlandı.
Halkın huzur ve güvenliğini sağlamak amacıyla gece gündüz demeden görev yapan polis ekipleri yapmış oldukları çalışmalarla suçlulara geçit vermiyor. Adana Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri 13-19 Mayıs tarihleri arasında aranan 432 kişiyi yakaladı. 105 kişiyi ise tutukladı. Bireysel silahlanmaya karşı amansız bir mücadele başlatan polis ekipleri 15 adet ruhsatsız tüfek, 9 adet kuru sıkı tabanca, 1366 adet fişek ele geçirdi. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
It's coming, you can't stop it now.
We run it, gonna mow you down. There's a new day rising. Ain't gonna be no compromising. You about to see something. You about to see something. It's coming, it's coming. We're unstoppable now. Ain't nothing.